Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün değişik bir video olacak. İki tane kutumuz var, iki tane kargo. Birinde bitki sipariş ettim, birinde saksı. Anlayacağınız güzel bir bitkileri güzel bir saksıya ekeceğiz. Şöyle bir Echinocereus pectinatus var. Benim zaten bir önceki videolarda görmüşsünüzdür. Baya büyük, yaşlı bir bitki. Şimdi bu tek olunca biraz daha pek hoş durmuyor. Bunu büyük bir saksıya birkaç tane bitki dikmek istiyorum. Ve o şekilde daha güzel olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla birkaç tane bitki aldım. Yani aynı saksıda gördüğünüz şimdi göstereceğim. İyi. Arkadaş sağ olsun güzelce paketledi. Evet. Destekledi güzelce. Şunu çıkartalım. Umarım bitkilere zarar gelmedi. Geldiyse de yapacak bir şey yok. Yani malum kargocular nasıl taşıdıklarını biliyoruz. Yani ne kadar güzelce paketlersen paketle yine de bir sıkıntı olabiliyor. Bu yüzden tabii topraksız gönderme tercih ediyorum. Ama arkadaş güzel paketledi. Şimdilik bir sıkıntı görünmüyor. Evet, gayet şık. Güzel görünüyorlar. Bunlara şimdi bu babaları olacak. Bunlar da çocukları. Evet, gayet şık. Güzel, hoşuma gitti bitkiler. Hatta bu toprağı kullanmayacağım. Ben direkt çıkartayım hatta. Şöyle bir saksıda. Tamam, bunları ayırırım ben. Yani gelen tüm bitkileri şu topraktan ayırmanız gerekiyor. Yoksa gördüğünüz gibi bu torf. Yani kuruyunca zaten bir daha ıslatmak çok zor.
Güzelce. Yani kökler gitse de bir şey olmaz. Merak etmeyin. Bitkiler sağlıklı olunca yani yeni kök bırakıyor. Bu yüzden bir sıkıntı olmuyor. Zaten benim karışım bir de farklı. Taşlı bayağı. Bunlar bakarsınız tam torf, saf torf. Sağlıklı, yani uzun vadede tutmak istiyorsanız bitkiyi, yani sağlıklı bir şey değil. Bayağı da kurumuş. Mesela burayı komple şöyle sökeceğiz. Nasıl olsa bitkileri de ayıracağız. Şöyle ayırsam daha güzel olur. Hafif yumuşak ama bu normal. Normal bir şey. Şöyle şuraya koyalım. Bunları da ayıralım. Hiç korkmayın. Güzelce şöyle ayırabilirsiniz. Çünkü içinde olan herhangi bir kötü, yani mantar vesaire olsa bile siz ondan vedalaşıyorsunuz onunla. Evet, güzel. Yani normal. Tabii benim şu tek olan gibi değil, yani düz değiller ama yine de büyük bir saksıda yeni bir karışımda belki düzeltebilirim bunları. Bunu kaldıralım. Topraktan arındırdık. Gayet güzel duruyorlar. Şimdi saksıya geçelim. Güzel bir saksı aldım. Yani umarım güzel. Şimdi hepsini, tüm koleksiyonun bitkilerimi bu saksılara geçirmeye çalışıyorum. Yavaştan. Çünkü biraz ucuz değiller. Şöyle begonya saksıları. Bunlar benim Adromischus türleri için. Beyazları almıştım. Zaten beyazları alıyorum. Şunları buraya koyalım. Dursun. Bizim şeyler için yuvarlak almıştım. Antrasit diye geçiyor. Yani gri. Gayet güzel. 18'lik olması gerekiyor. 18'lik. Bunlara dikeceğim. Böyle bir saksıya. Güzel delikleri mevcut.
Ниже.
Bunu da işte hepsini sırayla dikeceğim. Yani güzel olacak diye düşünüyorum. Yani dikimini göstermeyeceğim. Size direkt hazır dikilmiş olarak göstereceğim. Yani umarım güzel olacak. Birazdan size dönüş sağlayacağız. Evet arkadaşlar, dikimini yaptık. Gayet hoş oldu. Yani en azından öyle düşünüyorum. Saksı tabii biraz küçük kaldı. Yani bence. Yani biraz daha büyük olsaydı, daha geniş olsaydı daha şık dururdu. Ama yine de birkaç sene götürür bence. Bitkiler biraz büyüyene kadar. Yani az da olsa aralarda yer var. Bakalım yani bir iki sene sonra olmazsa bir daha saksı değişikliği yaparız. Yani tabii kaktüslerin gelişimine bağlı. Yani güzel gelişirlerse daha erken değiştirebilirim. Ama şimdilik hoş duruyor. Siz de bir bakın. Arkadaki biraz ufak ama o yine de toparlar. Ön taraf bu olacak. Yani nadir bir tür değil. Yani son zamanlarda bayağı yaygınlaştı. Ama yine de büyük, yani güzel formlu bitkiler yani koleksiyonlarda pek rastlanmıyor. En azından Türkiye'de yani pek görmedim. Güzel büyük şu boyutlarda çiçek açıyor. Harika bir renkte. Yani zaten bir önceki videolarımda bu arkadaş açmıştım. Onun videosu var. Gayet güzel, şık görünüyor. Oradan bakabilirsiniz. Yani şimdi düşünün birkaç bitki, birkaç çiçek açarsa yani saksı güzel bir demet olur yani. Güzel olacağını düşünüyorum. Bu kadar arkadaşlar. Umarım beğendiniz ya da beğenmemiş olabilirsiniz. Yoruma yazın, beğendiniz mi beğenmediniz mi? Kanalıma abone olun. Hoşça kalın.